Hoş geldiniz. Tekrar birlikteyiz. Gelen yorum, soru ve istekleriniz üzerine yayın programımıza devam ediyoruz. Videomuza geçmeden önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak videomuza başlıyoruz. Şimdi yayınımıza hızlıca başlayacağız ama öncelikle birçok soru olduğu için çok kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Şu anda şirketlerimizin teknik analizlerini her gün paylaşıyorum sizlerle. Ama biz teknik analizlerin dışında temel analizler de teknik manada beklentilerimizi paylaştığımız 2024 portföyümüzde şirketlerimizin hikayesi, beklentileri, bu sene hangi senetler tercih edilmeli ve bunlar hangi fiyatlardan eklenmeli portföye, nasıl toplanmalı, nasıl bir strateji yol haritası izlenmeli. Bunları her gün güncelliyoruz. Günlük, haftalık, orta ve uzun vadeli teknik olarak özel algoritmalarımızla tespit ettiğimiz şirketlerin analizleri. Bunları her gün paylaşıyoruz. Bunların dışında borsamızın yol haritası. Dolarda, gümüşte, onsta, gündemde neler var, nasıl etkileyecek piyasayı, borsada neler oluyor, hangi seviyelerden mal alınabilir? Bunları her gün anlatmaya, güncel tutmaya çalışıyoruz. Her gün para giriş çıkışlarından tutun, özel istekleriniz. Herhangi bir şirket isteğiniz mi var? Bu videonun altına yorum yaptığınız zaman hemen onların paylaşımında bulunarak sizin istediğiniz şirketlerin teknik analizlerini de aynı zamanda paylaşıyoruz. Borsa eğitimlerimiz, temel analizlerimiz hepsi şu anda görmüş ve başlatmış olduğunuz videonun dışında zaten devam ediyor. Bunları ben sürekli güncel tutuyorum ve kanalımızda her geçen gün farklı konu başlıkları altında büyütmeye devam ediyoruz sevgili dostlar. Sizden gelen istekler dahilinde bu videolarımıza kanalımıza girdiğinizde oynatma listelerinden ulaşabilirsiniz, ana sayfadan ulaşabilirsiniz ya da eş zamanlı olarak paylaştığımız Twitter hesabımızdan da bunlara ulaşabilir ve bu videolarımıza erişim sağlayabilirsiniz diyelim. Bilginiz olsun. Şimdi teknik analizimize başlayalım. Türk Hava Yolları ile devam edersek hala daralma sürüyor. Yani bu haftada maalesef böyle geçti. Önümüzdeki yine haftada yani Şubat ayı döneminde de maalesef hala aynı daralmayı anlatmaya devam edeceğiz. Daralma kırılmadığı müddetçe, yukarı yönlü ya da aşılmadığı müddetçe şirket tarafına beklentiye giremiyoruz. Hani bunu hep size söylüyorum. Ne şirket bizim trendleri aşağı patlatıyor ne de şirketimiz üst bandı yukarı kırabiliyor. Bu bölge aralığında her geçen gün daralma sürüyor. AB noktası diye ifade ettiğimiz şu X kanalı içinde daralmamız devam ediyor. O yüzden ben hala özel bir şirket tarafındaki beklentiye giremeyeceğimizi vurguluyorum. Şirketin yukarıdaki beklentisi hala 250 256-270 aralığı olmaya devam ederken alttaki genel itibariyle en önemli izlenmesi gereken destek noktası ise hala 230 noktaları olmaya devam ediyor. 232 noktasıyla işte 222 noktası da aşağıda hala çok ciddi önem arz ediyor. Bunların hala üstünde olan Türk Hava Yolları ben pozitif olarak tabii ki değerlendirmekteyim ama yani sonuçta hala hareketli, ortamın üstü fiyatlayan, RSI'yi 50 üstüne atmaya çalışan, işte trendleri uzun vadeli, orta vadeli devam eden bir Türk Hava Yolları tabii ki var şüphesiz. Bu fiyatlar hak etmeyen, ucuz olan bir Türk Hava Yolları var şüphesiz ama iş sadece bununla yürümüyor. 9. parametrenin kırılması şart. 256'nın üstüne atan, 270'i kıran geçen bir Türk Hava Yolları şart ki buradaki X bandı katlasın ve 2x boyuna katlasın ve Türk Hava Yolları hareketi artık uçuş başlasın. Ama ne olmakta? Temmuz'dan beri dalgalanma devam etmekte. O yüzden ben hala Türk Hava Yolları tarafında bu bir müddet daha Şubat ayında da böyle bu şirketimizin 222-232 altta, böyle 256-270 üstte böyle dalgalanmaya devam edeceğini düşünmekteyim bir süre daha bilginize. Ve Pegasus 640 lira rakamına indiği günden bu yana kadarki süreçte sizlere artık şirketimiz tarafındaki genel itibariyle baktığımızda düşüşün, çöküşün durduğunu ve artık yukarı yönlü hareketlerin başlaması gerektiğini ifade etmiştim. Hala da görüşümü korumaya devam ediyorum. Buradaki çöküş yönlü eğilim durmuştu. Bu bir. Bunlar değişimin göstergesi. Hala mükemmel bir yapıya sahip değil belki Pegasus. Haklısınız ama arka planda ciddi güçlenme sinyalleri görüyoruz. Arka plandaki artık RSI'nin yatay direncinin üstüne atıp 50 değerin üstüne çıkıyor olmasını ben önemli olarak kabul etmekteyim. Bunu normalde 6 aydan beri yapamamıştı. 6 aydan beri yapamadıklarını yapmaya başladı şirket. Bunlar iyi. 20 günlük, 50 günlük, 100 ve 200 günlük ortalamasını artık üstüne atmaya başlaması ayrıca özel ve güzel. 630-640 rakamının üstünde hala fiyatlıyor olması ayrıca şirket için güzel olmaya devam ediyor. Bu yüzden biz hala şirketimizin genel itibariyle elimizdeki bu 8 parametreye baktığımızda ettiği ederin altında Pegasus biliyorsunuz ki havacılık sektörünün en ucuz kalan şirketlerinden bir tanesi olmaya devam ediyor. Bu 9 tane parametre ışığında şirketin genel itibariyle uzun vadeli pozitif olmaya devam edeceğini ve güçlenme eğiliminde olduğunu vurguluyoruz. Şimdi yükselişlerin devamlılığı için ise iş bununla bitmiyor tabii ki. 730'u kırıp 780 üzerine yerleşmesi gereken bir Pegasus'a ihtiyacımız var. Eğer 730 üzerine atmayı başarırsak bu sefer momentum kazanmaya başlayıp baskıyı ortadan kaldıracağız. 780'e gidip kırarsak da hareket başlatacağız ve Pegasus'un önü tamamen açılacak. O yüzden hala son iki parametre kaldı mükemmel bir hale kavuşmak için 10 ve 11. koşullar. 730'u kıran geçen, 780'lere yerleşen bir Pegasus görürsek Şubat ayında hareket başlayacak rahat rahat, artık eski fiyatlara doğru da ifade ederiz bilginize. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Teknik analizimizin dışında diğer konu başlıkları altında birçok farklı sorular ve yorumlar gelmekte. Şimdi de biraz bunlardan bahsedeceğiz.
2024 yılında portföy oluşturmak, senet seçimi ve hangi noktalardan girişler yapılmalı gibi birçok soru var. Bu soruların biz cevaplarını 3 aydan beri veriyoruz. Yaklaşık şu ana kadarki süreçte kanalımıza girdiğiniz zaman, oynatma listelerine geldiğiniz zaman bakın aşağıda 2024 portföyü başlığı altında bir konu başlığımız var. Şu anda görmüş olduğunuz tüm yayınlarımız, teknik analizlerimiz mevcut videonun başlığındaki şirketle alakalı. Konu teknik analiz. Bunlar dışındaki portföy yayınlarımız, günübirlik, haftalık, aylık cazip teknik analizlerimiz, özel algoritmik taramalarımız, borsa eğitimlerimiz, temel analizlerimiz, Explore üzerinden özel matrix analizlerimiz, takas analizlerimiz hepsi ve bunun gibi birçok konu 10.000'den fazla video ile oynatma listesindeki konu başlıklarının altında sevgili dostlar. O yüzden bu tür konu başlıklarına buradan ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda kanalımızın Twitter hesabı üzerinden de bunları eş zamanlı paylaşmaktayız. Ama 2004 portföyü kuruyoruz ve 17 farklı video ile de yaklaşık 18 saat süren bir süreçte neler yaşanacağını bu sene anlattım. Hangi senetler seçilecek, bu senetler hedefleri ne olacak, beklentileri neler, hikayeleri neler, bunları tek tek değerlendirdik ve Borsa İstanbul'da nereden giriş yapacağız bunları da ifade ettik. O yüzden bu videolara buradaki yayınlar üzerinden ulaşabilirsiniz. Sadece bununla kalmıyoruz tabii ki de, aynı zamanda fon yatırımlarımız, gümüş, altın ve dolarla alakalı beklentilerimizi de ve Borsa İstanbul'la alakalı her gün yaptığımız güncel analizleri de buradan aynı zamanda ulaşabilirsiniz. Altın, gümüş, dolar, petrol beklentilerimiz, Borsa İstanbul'la alakalı güncel beklentilerimiz, nereye kadar geri çekilecek hepsi var. Bunun dışında temettü portföy kurmaktan 2030 portföy kurmak üzerine kadar yayınlara kadar. Aynı zamanda borsa eğitimlerimiz şu anda artık 24 saati geçti. Şu anda 60 farklı video ile her hafta güncellediğimiz borsa eğitimlerimiz ve temel analizlerimiz her geçen gün büyümeye devam ediyor. Bunlara ve diğer bütün konu başlıklarımıza, özel algoritmik taramalarımıza, günlük, haftalık özel cazip senetleri biliyorsunuz ki tespit ediyoruz. Algoritmik özel kendi yazdığımız formüllerimiz var. Onlara da buradan ulaşabilirsiniz diyelim. Şimdi şirketlerimizin teknik analizlerine geçelim.